Fakat yerli olan markaların ne olduklarını öğreneceğiz. Şimdi videoya geçelim.
L C Waikiki bin dokuz yüz seksen beş yılında George Amol tarafından Fransa'da kurulan L C
Tek tek herkes söylesin arkadaşlar. Doğruyu söyleyin. Ben L C Waikiki'nin Türk markası olduğunu biliyordum.
Waikiki bin dokuz yüz doksan bir yılında Taha Grup tarafından satın alınarak Türk markası haline gelmiştir. Bugün Güney Afrika'dan Çin'e kadar otuz sekiz ülkede sekiz yüz otuz üç mağazaya sahiptir.
sekiz yüz otuz üç mağaza.
İki buçuk günde bir mağaza açarak iki bin yirmi üç yılında bin yüz otuz üç mağazaya sahiptir.
Ne?
İki buçuk günde bir mağaza açarak iki bin yirmi üç yılında bin beş yüz mağazaya ulaşıp Avrupa'nın en başarılı biri olmayı hedeflemektedirler.
İki buçuk günde bir mağaza ne oğlum bu?
L C Waikiki.
Waikiki.
Lescon. Aydın
Aa vallahi Lescon'u ben yabancı marka sanıyordum. Futbol ayakkabıları falan var, o değil mi bu?
Erbay tarafından bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan Lescon, Türkiye'nin ilk halı saha ayakkabısını üreten markadır. Zamanında Manisa Spor ve Karabük Spor'un formalarını üretmiş olan marka bugün Türkiye'de altmış mağazaya sahiptir.
Ben hatta bazen Lescon'u ben küçükken çakma falan sanıyordum. <laughs> Sağlam markaymış lan, Türk markasıysa.
English Home. iki bin dokuz yılında
Aa, English Home'da mı Türk markası?
Turgut Aydın Holding tarafından kurulan English Home'un Türkiye dahil toplam altı ülkede üç yüz mağazası bulunmaktadır. Little Big. Little Big, Çak Şirketler Grubu tarafından bin dokuz yüz doksan
Little Big'i bilmiyorum yani, markayı bilmiyorum, hiç duymadım.
dört yılında kurulmuştur. Türkiye'de yüz yirmi sekiz, yurt dışında ise yetmiş bir ülkede yüz yirmi satış noktası bulunmaktadır. Dio. bin dokuz yüz yirmi yedide ilk mağazasını açan Dio, şirketin kurucusu olan Durmuş Yaşar ve oğullarının kısaltmasıdır.
Aa.
Türkiye'de üç, Romanya, Rusya ve Mısır'da bir üretim tesisi bulunan marka, Avrupa'nın en büyük beşinci boya üreticisidir ve kırk ülkeye ihracat yapmaktadırlar.
Var, helal olsun. Büyük marka zaten oğlum. Ben Dio'nun Türk olduğunu bilmiyordum mesela.
iki bin on yedide yurt dışına yapılan dokuz yüz yirmi üç milyon dolarlık satışları ile Türkiye ihracatına büyük bir katkıda bulundular. Seven Hill, Defacto, Koton. Seven Hill, Defacto ve Koton da Türk markalarıdır.
Defacto Türk markası mı?
Defacto'nun bugün üç yüz yirmi dört yurt içi, yüz yirmi üç yurt dışı olmak üzere toplam dört yüz kırk yedi mağazası vardır. Türkiye dahil on dokuz ülkede hizmet vermektedirler. Koton ise iki yüz yetmiş beş yurt içi, yüz
Ya Koton'u mesela ben tahmin eden. Koton hiç yurt dışı şey sanmadım. Ben zaten ismi Türkçe gibi yani.
elli dokuz yurt dışı olmak üzere dört yüz otuz dört mağaza ile yirmi sekiz ülkede hizmet vermektedir.
Onu direkt anlıyorsun Türkçe yani.
Bu iki markanın dünyada bu kadar yayılmasının aksine Seven Hill iki bin on beş yılında mahkeme tarafından iflas kararı almıştır.
Gratis. Demir Sabancı tarafından kurulan ve ismi Latince'de neredeyse bedava anlamına gelen marka, iki bin dokuz yılında kurulmuş olmasına rağmen bugün Türkiye'de beş yüzden fazla mağazaya sahiptir.
Vay anasını. Gratis bu arada harbi sağlam.
Pasta Villa. bin dokuz yüz yirmi sekizde Kartal Makarna adıyla ortaya çıkan, daha sonra adı değiştirilen Pasta Villa şu an Koç Holding'e aittir.
Ben bunu İtalyan markası sanıyordum ya.
Madame Coco. iki bin on
Hadi lan, Madame Coco da mı Türk markası?
bir yılında kurulan Madame Coco'nun yurt içinde iki yüz elli bir, yurt dışında ise on sekiz olmak üzere toplam iki yüz altmış dokuz mağazası vardır ve Türkiye dahil altı ülkede hizmet vermektedir. Molfix. bin dokuz yüz doksan sekizde Hayat Holding tarafından kurulan Molfix şu anda yetmiş iki ülkede kullanılan bir markadır.
Oğlum düşünsene, bir şirketin var, yetmiş iki ülkede kullanılıyorsun yani marka olarak.
Mudo. bin dokuz yüz altmış beş yılında kurulan Mudo'nun Türkiye ve Dubai'de toplamda yüzden fazla mağazası bulunmaktadır. Dalin.
Mudo'nun peki mobil... Mudo muydu ya? Mobilyası olan da Mudo değil mi? <clears throat> Yoksa sadece giyim mi? Bir de Mudo mu vardı mobilya olan? Mado Türk dondurması oğlum. Maraş dondurmasının kısaltması. Mudo, Mudo acaba o Mudo da Türk, Türk markası mı? O çünkü biraz pahalı.
Türkiye ve Dubai'de toplamda yüzden fazla mağazası bulunmaktadır. Dalin. Dalin ilk kez bin dokuz yüz otuz sekiz yılında piyasaya sürülmüştür.
Dalin'i biliyordum.
İsmini ise Mardin'in Midyat ilçesindeki Dalin köyünden almaktadır. Casper, bin dokuz yüz doksan bir yılında üç yeni üniversite mezunu tarafından kurulmuş marka, telefon, bilgisayar, tablet gibi cihazlar üretmektedir.
Allah Allah.
D N R, İlk mağazası bin dokuz yüz doksan yedi yılında Doğan Şirketler Grubu tarafından açılmıştır ve şu an
Bak vallahi D N R'ı yabancı sanıyordum bu arada.
otuz ilde yüz elli yedi şubesi bulunmaktadır. Penti. bin dokuz yüz yetmiş yılında kadın öğretmenlerin ince çorapları daha sık tercih etmesi sebebiyle öğretmen çorap adıyla başlayıp bin dokuz yüz seksen dört yılında Penti ismini aldı.
Penti penti belli. Allah Allah.
Şu an Türkiye dahil yirmi dokuz ülkede mağazaları bulunmaktadır.
yirmi dokuz ülke.
Süperfresh. Daha sonra
Bu da mı Türk markası?
yirmi dokuz ülkede mağazaları bulunmaktadır.
Oğlum bizim bu kadar markamız var. Niye biz bu kadar kötüyüz ya? <laughs>
Süperfresh. Daha sonradan Ülker tarafından satın alınan Kerevitaş Gıda bin dokuz yüz yetmiş yılında Süperfresh'i piyasaya sürdü.
Ha, satın alınmış bak.
Süperfresh ürünleri Avrupa Birliği ülkeleri başta olmak üzere İskandinav ülkeleri, Japonya, Rusya, Türkiye Cumhuriyetler, Orta Doğu ülkeleri ve Uzak Doğu ülkelerine ihraç edilmektedir.
Sana abi. Çok zengindir bu firma.
Sinbo. bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulan
Simbo'yu hiç düşünmedim mesela yani. Türk mü yabancı mı? Hiç düşünmedim.
Sinbo bugün seksen civarında ülkeye ihracat yapmaktadır. Jolly Tur. Yurt içinde ve yurt dışında birçok tur düzenleyen şirket bin dokuz yüz seksen yedi yılında Sinan Vardar tarafından kurulmuştur. Dimes.
bin dokuz yüz elli sekiz yılında Mustafa Vasfi Diren tarafından kurulan Dimes, Türkiye'nin ilk meyve suyu üreten şirketidir.
Dimes'i biliyorum mesela Türk markası olduğunu.
Yılda üç yüz bin ton meyve suyu üreten markanın Japonya'dan Karayip Adaları'na, Afrika'dan Amerika'ya kadar doksan üç ülkeye ihracatı yapılmaktadır. Türkiye'nin yanı sıra Azerbaycan'da da bir fabrikaları bulunmaktadır. Mado, bin sekiz yüz
Mado, Maraş dondurması kardeşim. Maraş dondurmacısı değil mi?
elli yılında omuzda dondurma fıçılarıyla mahalle mahalle seyyar olarak satılmaya başlanan dondurma daha sonra küçük bir dükkan açılarak satılmaya başlanır. İkinci kuşak baba Yaşar Kambur işleri büyütür ve markalaşmada ilk önemli adımı bin dokuz yüz seksen yılında kurduğu Yaşar Pastaneleri adı altında atar. Bugün üç yüzden fazla şubesi olan Mado, Hollanda, Avustralya, Danimarka, Çin, Dubai, Azerbaycan gibi yirmi bir ülkeye şube açarak
Mado sağlam marka bu arada.
tıpkı Roma dondurması gibi Kahramanmaraş dondurmasının bilinirliğini dünyaya yaymaktadır.
Hmm, bu gerçekten çok güzel.
D-Smart iki bin yedi yılında Doğan Grup tarafından kurulmuştur ve Türkiye'de en fazla H D kanala sahip dijital platformdur.
Bunu biliyorum.
Tudors Ayaydın Tekstil Grubu tarafından bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulan Tudors'un Türkiye dahil toplamda on altı ülkede iki yüze yakın mağazası vardır.
Tudors'u bilmiyorum.
Cafe Crown bin dokuz yüz kırk dört yılında ortaya çıkan Ülker, iki bin dört yılında Cafe Crown'u üretmeye başladı ve Ülker'e ait bisküvi, çikolata, sakız gibi atıştırmalıklar seksenden fazla ülkede satışa sunulmaktadır.
Allah Allah, Cafe Crown. Oğlum, Cafe Crown'un zaten altında Ülker yazıyor.
Grundig Beko. Grundig ve Beko ve
Allah, Grundig Türk markası mı?
fazla ülkede satışa sunulmaktadır. Grundig Beko. Grundig ve Beko, Vehbi Koç ve Lütfi Doruk tarafından kurulan Arçelik'e aittir. Arçelik kendine ait diğer marka ve ürünlerle birlikte toplamda yüz otuz ülkeye
Oğlum benim bildiğim Grundig çok lüks ve pahalı bir marka değil mi ya? Bir dakika. Grundig buzdolabı. Allah Allah, karıştırdım o zaman ya.
hizmet vermektedir.
Bu topraklardan çıktık, tüm dünyayı memleketimiz yaptık.
Kinetics.
bin dokuz yüz altmışlarda Gaziantep'te
Kinetics Türk olabilirdi yani. Benim gözümde hiç böyle yabancı bir marka olarak zaten şey yapmadım.
kurulan küçük bir ayakkabı atölyesinden bugün yılda otuz beş milyon çift ayakkabı satışıyla Türkiye'nin en büyük organize ayakkabı perakendecisi haline gelen dev bir kuruluş.
Markanın ilk faaliyetleri altmışlı yılların başında Ahmet Zilan tarafından başladı ve bin dokuz yüz
Ne çakma ayakkabı mağazası, boş konuşmayın oğlum. Kaç tane kişi vardır lan Kinetics kullanan? Yani öyle bir konuşuyorsunuz ki sanki adamlar çok kötü bir marka.
Tercih edip etmemek değil. Adamlar gayet iş yapan ve zengin bir firma yani.
Türkiye'nin en büyük organize ayakkabı perakendecisi haline
<laughs> Değil mi Atakan? Aslında tüm videonun içeriği full reklammış.
gelen dev bir kuruluş.
Markanın ilk faaliyetleri altmışlı yılların başında Ahmet Zilan tarafından başladı ve bin dokuz yüz seksen beş yılında ilk spor ayakkabı üretildi. Zilan Grup iki bin bir yılında Filo'yu kurdu ve bugün Türkiye dahil on altı ülkede beş yüze yakın mağazaya sahip.
<laughs> Aa, Filo da Türkmüş lan.
Kinetics markasının dışında Polaris, Dockers, Butigo
Ya arkadaşlar zaten ortalama bir ayakkabı markası olarak düşüneceksin. Yani oturup da Kinetics'ten e, çok büyük kaliteli ayakkabılar beklemek bence mantıksız o fiyatlara yani. Yanlış mıyım? Adam da yok istese bence şey yapabilir. E, Nike ve Adidas'ın eş değerinde bir ayakkabı yapabilir. Yapamayacağını düşünmüyorum ama adam şey yapamaz. E, müşteri kitlesi ona hitap etmiyordur. Yoksa adam da oturup o, o tarz ayakkabılar çıkarabilir. Adamın hitap etmek istediği kitle farklı.
ve önceden İtalyan markası olup satın alınan Lumberjack de Zilan Grubun bünyesindedir.
Lumberjack.
Greyder. bin dokuz yüz elli altı yılında İsmail Kavlu tarafından kurulan Greyder,
Grader'i bilmiyordum mesela bak. Ya ne orta parmak arkadaşlar, ben böyle işaret ediyorum. Artık şuna alışın, her yaptığımda sanki şöyle yapıyormuşum gibi yapıyorsunuz. Allah Allah.
Türkiye ve Romanya'da toplam üç yüz sekseni aşkın satış noktasına sahiptir.
Greyder, yola gelmeyenlere.
Intercity, Ekim Turizm'e ait operasyonel
Intercity araba kiralama şeyi değil mi ya?
filo kiralama şirketi bin dokuz yüz doksan ikide kurulmuştur ve bugün kiralanan her dört araçtan biri Intercity'den kiralanmaktadır. Uno, Doruk
Ana Uno da mı Türk ya? Kardeşim. <laughs>
Holding tarafından bin dokuz yüz doksan bir yılında
Uno mesela sağlam marka. Çok sağlam marka yani.
piyasaya sürülmüştür. Sunny, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Atmaca Elektronik tarafından kurulan marka, Türkiye'nin üçüncü büyük elektronik üreticisidir.
Sunny'yi bilmiyorum.
Bugün yetmiş sekiz ülkeye yaptığı ihracatlar ile Türkiye ekonomisine katkıda bulunmaktadır.
Bu arada ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence Sunny'yi çoğu kişi kullanıp farkında değildir. Bence öyle bir marka Sunny. Atıyorum Priz mesela, ne bileyim, öyle bir marka diye düşündüm birden. Nedenini bilmiyorum da. Var mı mesela Sunny Priz? Ya bir yerden tanıdık geldi çünkü. Büyük ihtimalle bir şeyleri var bunların ya. Kesin herkesin kullandığı bir şeyler. D C'den bir şey yapmış. Bakarım dur.
Bimeks, İnşaat Yüksek Mühendisi Murat Akgiray ve
Bimex bisiklet değil mi ya?
kardeşi finans profesörü Vedat Akgiray, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Bimeks'i kurarak Türkiye'nin ilk bilgisayar yazılım perakendecisi olmuşlardır.
Oğlum bir markayı bu kadar da tanımaz olmaz ya. <laughs>
Bimeks'in Türkiye'de yüz kırk, Kıbrıs'ta ise bir mağazası bulunmaktadır.
Bimeks batmış mı? Allah yardımcılar olsun. Belki de satmışlardır, bilmiyorum.
Lera Fresca. iki bin on birde Sunset Gıda tarafından üretimine başlayan Lera Fresca, markette bulabileceğiniz bir dondurma markası olmasının dışında kendine ait İstanbul'da şubeleri de bulunmaktadır.
Ne kadar değişik mağaza ya.
Godiva, bin dokuz yüz
Godiva mı? Godiva Türk markası mı?
kendine ait İstanbul'da şubeleri de bulunmaktadır. Godiva, bin dokuz yüz yirmi altı yılında Belçika'da Joseph Draps tarafından kurulan lüks çikolata markası iki bin yedi yılında Ülker'in sahibi Yıldız Holding tarafından satın alındı.
Ha.
Yıldız
Oo, satın almışlar oğlum Godiva'yı. Oğlum benim bildiğim Godiva gerçekten çok lüks ve yurt dışında da bayağı yeri olan bir marka değil mi ya?
Markası iki bin yedi
Nasıl abi, bana ben yurt dışına çıktığım zaman halam bana onun filtre kahvesini aldırtıyordu, o değil mi ya? Evet. Bu arada filtre kahve seviyorsanız kesinlikle şunu deneyin. Şu Godiva'nın çikolatalı filtre kahvesi. Bu var ya, filtre kahve sevenler harbiden şunu bir denesin. Gerçekten mükemmel bir şey. Türkiye'de çok satılmıyordu böyle bir dört beş sene öncesine kadar. Bir yurt dışına gidenler tanıdıklardan falan aldırıyorduk. Çok güzel, bunu kesinlikle deneyin. Aynen reklam kanka. Anlaştım Godiva ile, bu videoyu da bilerek hazırladım.
yılında Ülker'in sahibi Yıldız Holding tarafından satın alındı. Yıldız Holding iki bin on dört yılında ise İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in doğum günü ve torunu Prens William'ın düğün pastasını yapan McVitie's gibi pek çok markaya sahip United Biscuits satın alarak dünyanın en büyük üçüncü bisküvi şirketi oldu.
Oğlum millet neler neler yapıyor ya.
New Godiva Masterpieces. Chocolate never felt so good.
Çikolata ve şekerleme alanında ise dünyanın en büyük onuncu şirketi olan Yıldız Holding iki bin on altı yılında Pladis şirketini kurarak Ülker, Godiva ve United Biscuits markalarını tek bir çatı altında birleştirdi.
Umarım bu video hoşunuza
Yıldız Holding sağlam bir firma herhalde.
gitmiştir. İkinci kanalıma yeni videolar yüklemeye devam edeceğim.
Yıldız Holding
Kaçırmamak için aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Bu videoda yerli sandığımız fakat dış dünyaya yabancılara ait olan markaları...
Ülker'in şeyiymiş. Türk sanılan çok şaşıracağınız yirmi yabancı marka.
Herkese merhaba, ben
Allah Allah, o nasıl oluyor ya? Dur bakayım. Sen ne attın Fulundar?